Uzman anneler geldi. Bir şey sormak istiyorum.
Tamam.
Okula kimle gitsin çocuk?
Mümkünse annesi ya da babasıyla gitsin.
Hangisiyle?
Mesela şimdi ben kendimden örnek vereyim. Ben çok uzun süre kızımı emzirdim.
Hı hı.
Ayrılıkla ilgili kaygılı bir çocuk. Ve Tabii.
Sen de öylesin mi?
Zaten bu arada ben kızımı tasvir ediyorum ama benden geçen bir durum yani.
Hı hı.
Hani ben de kaygılı bir insanım. Çünkü acaba ne oldu, ne bitti filan diye.
Hı hı.
4 aylıktı kızım. Pandemi oldu. 5. aydan itibaren biz eve kapandık. Yani küçük bebekle bir pandemi süreci geçirdim filan böyle.
Hı hı.
Sonra çok yakın zamanda deprem oldu filan böyle. Bu ben çok hassas biri olduğum için beni etkiliyor. Muhtemelen bu kaygım da çocuğuma geçiyor. Doğal olarak geçiyor.
Hı hı.
O yüzden de daha kaygılı bir çocuk. Yani benden ayrılırken genelde ağlıyor. Biz de ne yapıyoruz? Eşim götürüyor.
Hı hı. İşte bunu sordum.
Beraber gidiyorlar.
Aynen. Burada dikkat etmemiz gereken nokta kolay ayrılabileceği ebeveyniyle gitmesi.
Evet. Tabii.
Hı hı.
Yani şey de olabilir bu arada, hani çok yoğun çalışıyor anne baba, bakıcı, anneanne, babaanne, yani sizin güvendiğiniz biri çocuğunuzu bırakabilir.
Hı hı.
Ha ben de ne yapıyorum bunu durum için?
Hı hı.
Şu farkında olmak çok önemli. Hani ben de insanım, ben kaygılı olabilirim. Şimdi bunu biliyorum ve kaygısız davranacağım gibi bir durum yok. Bu zaman içinde yayılacak bir şey yani.
Hı hı.
Zaten biz burada kendi tecrübelerimizden bahsediyoruz. Henüz alanda uzman olmadık ama annelikte <laughs> uzman görüşü, evet.
Uzmanız.
<laughs> Annelikte uzman görüşü size buradan hani bilgiler böyle süzülerek geliyor. O yüzden benzer bir durum. Genelde anneler burada saklama eğiliminde daha çok.
Hı hı.
Benzer bir durum yaşıyorsanız çok normal bir şey. Ben de yaşıyorum aynı şeyi Zeynep. Sen de yaşıyorsun. Sen merak etmiyor musun? Hani okulda ne yapıyor, ne ediyor çocuğun diye.
Tabii ki de. Çok merak ederim.
Biz Arya işte kayıt oldu filan. Okulda hemen evin yakınında alerjisi olduğu için sürekli yemek götürüyorum.
Hı hı.
Çünkü hani böyle rahat bir lokasyonda okul seçtik. Nedim dedi ki ya ne oluyor içeride işte ben çok merak ediyorum. Dedim ki ben sana şimdi bunları anlatabilirim ama bunu kapının önünde burada konuşursak ve biz bunu görev edinirsek her gün aklımız orada kalacak. Bence gel gidelim biz bunun tadını çıkaralım, bir kahve içelim dedi.
Evet.
<laughs> Sonra da hiç şey yapmadık, hiç sormadık o tarafın hani ne oluyor ne bitiyor diye.
Güzel çözüm. Hı hı.
Öğretmenine mesela evde bir değişiklik varsa mutlaka bildiriyoruz. Biz mesela diyoruz ki işte biz tatile gideceğiz.
Hı hı.
Çünkü geldiğinde bir oryantasyon, mesela şimdi yaz tatili.
Tabii.
Çocuklar çok zorlanacak. Hepimiz zorlanıyoruz. Ya en basiti bir kere ayağımıza sürekli terlik giydiğimiz için tekrar topuklu ayakkabı giymek bile çok zor. Bu çocuk ne yapsın? Deniz, kum, güneş eğleniyor böyle. Sonra koşa koşa okula gidecek falan böyle yani. O yüzden zorlanacak. Yani oryantasyon her zaman ve her dönemde çok insani bir ihtiyaç. Ama özellikle okul öncesi ve birinci sınıfta Mutlaka ve mutlaka okulla birlikte işbirliği yapılarak yönlendirilmesi gereken bir süreç sevgili anne babalar.
Bir de o süreçte kalabalık da gitmemek gerekiyor, değil mi? Çocuğu okula bırakmak için.
Ha tabii. Ne hikayeler. Şimdi mesela Arya'da işte benim ailemin de Nedim'in ailesinin de ilk torunu filan herkes çok merak ediyor. Tabii ama ne yapıyoruz? Biz de durduruyoruz.
<chuckles> Halbuki bırakacaksın, o orada takılacak öğretmeniyle falan.
Tabii tabii. Çok merak ediyorlar mesela.
Hı hı.
Anaokulunda şey olur, doğum günleri kutlardık.
Hı hı.
Anneanne, babaanne, teyze, kuzenler gelmiş. İşte sınıfta zaten biz 20 çocuk varız. Bir de onlar gelince hani o kadar yapmamaya çalışın.
Değil mi?
Yani o çünkü zorlanacak.
Hı hı.
Tam şimdi annesinden ayrıldı çocuk. Tamam dedi, bay bay yaptı gitti. Anneanne diyor ki bir öpeyim falan diyor. Babaanne diyor ki ama öğretmen ayakkabısını giydirmiyor mu diyor falan. Şimdi orada şey de diyemezsiniz sen çıkıp da ama işte onun gelişimi için çok önemli, kendi giysin falan.
Hı hı.
Hani o da pek denmiyor. Bu sefer tabii.
Ben kendim demiştim bir kere. Psikolog ilk alıştırma işte bu oryantasyon sürecinde. Baktım merdivenlerden iniyor Ares, elinden tutuyor dedim. Tutmasanıza. <laughs> Dayanamadım.
<chuckles>
İçimdeki anne mi çocuk gelişimci mi artık çocuk gelişimci.
Çocuk gelişimci konuştu.
Dedim ki ya Ares kendi kendine bağımsız bir şekilde merdivenden inebiliyor dedim.
<laughs>
Olsun dedi, birazcık hassas. <chuckles> Yeni mezun o yüzden. <laughs> Aynen.
Olabilir.
Evet yani onlar da biraz da korumacı, çocuğa bir şey olmasın diye düşünmüş olabilirler.
Şimdi her şeyi de böyle soramıyorsun tabii.
Tabii.
Mesela onu gözlemle ama yine de bak geri dönüş yani üslup da bence sevimli yani kötü değil.
Dayanamadım. <chuckles> Tabii aynen.
Oradan hemen de, tamam benim öğrencim demek ki bu konuda bilmem hemen o şey yapılacak, alınacak o not.
Evet.
Tamam o çocuk bireysel kendi kendine inecek filan. Hani ne olabilir? Öğretmen de kaygılı olabilir. Sonuçta bir sorumluluk hissediyorsun.
Evet.
Çok zor bir iş yani.
Hı hı.
Önünden önünden inebilir. Hani böyle çaprazda göz hizasında bırakarak inebilir.
Evet.
Hem onun özgüvenini zedelemez, hem annenin yetiştirdiği tutum devam ettirilir, hem de kendi de güvenlik önlemini almış olabilir yani.
Hı hı.
Kaygı bence bu işin şeyinde var yani hamurunda var. Hiç öğretmenler de bizi izliyorsa onlar da kendilerini kötü hissetmesin, anne babalar da hissetmesin. Bunu nasıl yönlendirdiğiniz çok önemli. Ya bir güvenlik önlemi almanıza sebebiyet de verebilir bilinçli yönlendirirseniz. Ah vah deyip kendi içinizde yaşarsanız da ayağınıza dolaşabilecek bir süreç yani.
Hı hı.
Okula uyum sürecinde en önemli şey kaygımızı stabil etmek. Yani bir de her okulda psikolog var yani anneler de gidip içini döksünler, desin ki ben şurada şunda şunda sorun yaşıyorum ya da şöyle şöyle ne yapmam gerek, dışarıdan da destek alabilirsiniz ekstra hani bununla ilgili.
Evet.
Normal bir şey bu, çok insani bir şey yani. Ha şimdi az önce anlattığın gibi Zeynep, hani dedin ya mesela işte tuvaletini tutmaya başladı.
Hı hı.
Şimdi bu olayı yani hepimiz oturup konuştuğumuzda okul yönetiminden biri var, anne var. Dedi ki böyle bir durum gelişti. Aa Tamam, şimdi sizin çocuğunuz öğlene kadar kalıyordu. Öğleden sonra kaldığı için böyle olması çok normal dediniz.
Hı hı.
Çocukla da konuşuldu filan. Bu süreç düzeltilebilir. Bu şimdi okulun problemi değil. Annenin de problemi değil. Bu bir araya gelip çözülebilecek basit bir şey yani. Okul çok başarısız, işte bizim çocuk iyi iyi gidiyordu da 2 ay sonra ağladı filan. Hiç böyle değerlendirmeyin yani durumu.
Hı hı.
Ne okulun ne de ailenin başarısızlığı bu. Çok normal, insani bir şey, oraya bir iyileştirme gerekiyor yani. O süreç farklı artık yönlendirilmeli.
Evet.
Okula fatura kesmek kötü bir şeydir. Çünkü başından geziyoruz okulu. Bakıyoruz, diyoruz ki bizim artık hani felsefemize uygun bir okul burası.
Hı hı.
Çocuğuma da uygun olduğunu düşünüyorum diyorsunuz. İkinci adım da en önemli adım. Her konuda açık davranıyorsunuz. Okul yönetimi de size açık davranırsa hiçbir sorun olmaz. Hani 2 ay sonra bazen şey de olabiliyor. Çocuk okula gitmek istemiyor. Ağlıyor yani.
Hı hı.
Ay ben diyor okulu hiç sevmiyorum diyor. Orada arkadaşlarım işte benimle konuşmuyorlar diyor. Öğretmenime ben sesleniyorum, beni duymuyor filan. Konuşursunuz, bakarsınız birçok okulda böyle şey de var hani öğretmenle anne babanın görüşebileceği saatler ya da okul psikoloğuyla görüşebileceği saatler.
Hı hı.
Sadece bir öğretmenle bir çocuk okulda böyle kapı kapanmıyor yani. Bir sürü branş öğretmeni gidip geliyor.
Evet.
Her sınıfta ya yardımcı öğretmen oluyor ya artık 2 öğretmen oluyor, native öğretmenler oluyor.
Hı hı.
Ya da okul müdürleri sürekli o sınıfta hani bir şeye ihtiyaç var mı, bir şey oluyor mu? Hani böyle kapalı bir yer değil yani.
Evet.
Hiç.
Koordineli.
Evet, mesela anneler şey diye düşünüyor, böyle bir kenarda oturuyor ve yalnız falan böyle. İşte kötü davranıyor olabilirler, benim çocuğumu itiyor olabilirler. İşte böyle demiş, o arkadaşına o ona öyle demiş.
Hı hı.
Bırakın kendileri birazcık çözmeye çalışsın çocuklar. Siz duydunuz hikayeyi mesela, arkadaşı kolunu çekiştirmiş. Tamam öğretmenim böyle bir durum olmuş, ne yapalım? Ben de çok kötü hissettim. Siz de anlatın o duygunuzu. Öğretmen mutlaka buna bir çözüm bulacaktır yani. Ama sen de git arkadaşına vuruver.
Hı hı.
<laughs> Hadi bilmem. Of, yani özellikle hani oryantasyon evresinde çok kötü. Son olarak bir de oryantasyonda zaten okula devam eden çocuklar da vardır.
Hı hı.
Okulun hani bir ritmi de vardır. Benim tavsiyem oryantasyon öğrencilerinin ayrı kalması. Hani ben bunca yıllık tecrübeden ne çıkardın, süzgeçte ne var dersen bunu söylerim.
Hı hı.
Bu sefer okula alışmış çocuklar da ağlayan birini gördüğü için duygusal bağ kuruyor ve o da şey yapıyor.
Hı hı.
Ya da mesela öğretmen hani daha çok ilgileniyor, görüyor. Orada ben de o etkinliği yapayım falan deyip böyle daha böyle mızmız olmak isteyebiliyor çocuklar.
Tabii. Hı hı.
İkisini ayırmak iyi olabilir. Yani okulda oryantasyon süreci varsa siz de sabahın köründe çocuğunuzu hani getirmeyin. Okulda iyi bir planlama yapabilir. Oralarda da uyum sağlayın okulun sürecine. Sonuçta yeni çocuklar da gelecek, yeni arkadaşları da olacak filan.
Evet.
Anlayışlı olmak çok önemli. Nasıl en sevdiğiniz oraya emanet ediyorsanız, güveniyorsanız o güveni iyi aktarmak, yani iyi ilişkiler kurmak okulla çok önemli. Evet sevgili anne babalar, bugün size okula uyum süreci oryantasyonu anlattık.
Çok güzel anlattın <laughs> diyelim.
<laughs> O zaman kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Görüşürüz.